Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Kardeşimiz diyor ki, çok yoğun havale geçiriyorum. Bu havale beni her yerde buluyor. Bir eğitimli köpek tavsiye ettiler. Bu köpek benim havale geçireceğim anı hissedip beni uyarabiliyormuş köpek beslemek caiz değil ama ben bu köpeği bana bu hastalığımda yardım etsin diye besleyebilir, saklayabilir miyim? Evimde işimde her yerde yanımda olacak cevap olarak diyoruz ki köpek beslemek caiz değil hadisi şerifler yasaklıyor ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela çoban köpeğine izin veriyor. Dolayısıyla bir işe yarıyor ve o yaradığı işin başka alternatifi yok durumu söz konusu ise köpek beslenilebilir. Siz de besleyebilirsiniz. Yeter ki köpeğin salyası ve necasetine dikkat edin size bulaşmasın. Geçmiş olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.